Merhaba, ben Doktor Sibel ORHAN YILDIZ. Bu eğitim videomuzda Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun değerlendirme takımlarının görev ve sorumlulukları hakkında bilgi paylaşımında bulunulacaktır. Video sunumunda verilen bilgileri ve devam videolarını lütfen dikkatle dinleyiniz. Değerlendirme süreçleri kurul tarafından yürütülen kurumsal dış değerlendirme programı, izleme programı, kurumsal akreditasyon programı, ara değerlendirme programı, uluslararası kurumsal akreditasyon programı, ortak kurumsal değerlendirme ve akreditasyon programı ve enstitü değerlendirme programı süreçlerini içermektedir. Dış değerlendirme ise bir yükseköğretim kurumunun veya programının kalite güvencesinin bağımsız dış değerlendirme ve akreditasyon kuruluşları tarafından değerlendirilme sürecini belirtmektedir. Dış değerlendirici, değerlendirme programlarında görev yapmak üzere Yükseköğretim Kalite Kurulu tarafından yetkilendirilen kişidir. Kurumsal Dış Değerlendirme Yönergesi madde beş ve madde altı uyarınca dış değerlendirme programına dahil olacak her kurum için kurumun yapısı ve büyüklüğüne uygun sayıda üyeden oluşan bir değerlendirme takımı oluşturulmaktadır. Değerlendirme takımları kurulurken komisyon tarafından cinsiyet, coğrafi dağılım ve alan dengesi ile değerlendirici eğitimleri sonrası uygulanacak sınavlardan alınan sonuçlar gözetilerek oluşturulur. Gerektiğinde güncellenir ve kurulun onayına sunulur. Değerlendirme takımı dış değerlendirme programları kapsamında kurumun kalite güvencesi sistemini, kurumda yürütülen liderlik, yönetişim ve kalite, eğitim ve öğretim, araştırma ve geliştirme ve toplumsal katkı faaliyetlerinin niteliksel ve niceliksel olarak değerlendirmektedir. Değerlendirme takımları genellikle akademisyenler, idari personel, öğrenciler, işveren profesyonel uygulayıcılar ve uluslararası uzmanlar gibi çeşitli paydaşlardan oluşmaktadır. Kalite güvencesi çalışmalarının süreç tasarımcıları ve uygulayıcıları olarak saha teması kurulması ve teorinin pratikteki yansımalarının yerinde gözlenmesi amacıyla başkanlık ihtiyaç duyulması halinde yükseköğretim değerlendirme süreçleri ile ilgili personelini değerlendirme takımlarında gözlemci olarak görevlendirebilmektedir.
Temelde gözlemciler saha ziyareti sürecini gözlemlemek ve koordinasyon sağlamak üzere görevlendirilen kişilerdir. Ancak önemli bir nokta olarak belirtmek gerekir ki, gözlemciler saha ziyareti sırasındaki görüşmelere aktif olarak katılamaz, değerlendirme takımının uygulamalarına ve değerlendirme yargısına yönelik müdahalede bulunamaz ya da değişiklik yapamazlar. Raporun ön ve asıl taslağının hazırlanmasına katkıda bulunamaz ve gözlemcilere gözlem görevi dışında takım üyesi gibi takım başkanınca görev verilemez. Değerlendirme takımının asıl üyeleri arasında öncelikle takım başkanından bahsetmek gerekmektedir. Takım başkanı bir yükseköğretim kurumunun dış değerlendirme süreçlerini yönetmekle sorumlu olan takımın lideridir. Deneyimli değerlendiriciler arasından seçilir ve kurulun onayına sunulur. Takım başkanı, kurumsal dış değerlendirme yönergesinde belirtilen sorumlulukları üstlenir. Takım başkanı ziyaret öncesi ve sonrasında yapılacak toplantıları organize eder ve değerlendirme süreciyle ilgili tüm paydaşlarla iletişimi sağlar. Ziyaretin planlanan şekilde gerçekleşmesi için gerekli kontrolleri yapar ve değerlendiricilerin inceleme ve değerlendirmelerinin belirlenen süreçlere uygun olarak gerçekleştirilmesini ve objektif bir değerlendirme yapılmasını temin eder. Ayrıca kurumsal dış değerlendirme programları kapsamında hazırlanan raporların tamamlanmasından da sorumludur. Daha sonraki eğitim videolarında programlar ekseninde detaylı bahsedeceğimiz değerlendiricilerin görev ve sorumlulukları temelde kurumsal dış değerlendirme yönergesi ve kurumsal dış değerlendirme ve akreditasyon ölçütleri kapsamında gerçekleştirecekleri inceleme ve değerlendirme sürecini kılavuza uygun bir şekilde yönetmeyi ve rapor yazımında objektif ve kanıta dayalı bulgular sunmayı kapsamaktadır. Ancak unutulmamalıdır ve her aşamada dikkat edilmelidir ki, Yükseköğretim Kalite Kurulu'nun etik kuralları her üye ve her değerlendiricinin genel etik kurallara uygun davranmasını ve en üst düzeyde profesyonellik, dürüstlük ve doğruluk standartlarıyla çalışmasını gerektirir. Bu kuralların titizlikle uygulanması, değerlendirme sürecinin güvenilirliği ve etkinliği açısından hayati öneme sahiptir. Değerlendirme takımı ile değerlendirme sürecine dahil edilen kurum arasında hiçbir çıkar çatışması, çakışması olmamalıdır. Eğer böyle bir durum ortaya çıkarsa yeni değerlendiriciler görevlendirilir. Ayrıca değerlendirici havuzunda yer alan değerlendiricilerin kurumsal dış değerlendirici eğitiminden geçmeleri gerekir. Süreçlerdeki değerlendirici görev ve sorumluluklarının daha detaylı bir şekilde anlatılacağı devam videolarını takip etmeyi unutmayalım. Başarılı bir eğitim süreci geçirmenizi diliyorum.